Herkese merhabalar. N B A Z raporunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Salim Cinisli, yanımda oturan arkadaş Yamaç Yaman. Ee, bu programda birazdan neler konuşacağımızla alakalı hiçbir fikriniz olmayabilir. Hiç merak etmeyin, birazdan.
Bizim de fikrimiz yok.
<laughs> Bizi başka bölümlerden tanıyanlar çıkar mı başka kanallardan acaba? Ee, çıkar, çıkabilir.
İnşallah diyelim, inşallah.
Bence de çıkabilir ya. Böyle bir bir kitlemiz var mı diyorsun yani?
Evet. Var var tabii tabii.
<laughs>
Yani gelip N B A hakareti de işitmişliğimiz var zamanında yani.
Evet, evet, evet. Ya müthiş hakaretler edildi zamanında bize.
Evet, evet.
E, sizlerden de e, hakaretlerinizi lütfen içinizde tutmamanızı rica ediyoruz. Hakaretlerinizi <laughs> Çünkü burada kesinlikle.
Zehiri kusun. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Ee, olumsuz, olumlu, eleştiri, hakaret hepsine sonsuza toleransımız mevcuttur efendim.
Evet, biz bu programda ne konuşuyoruz? Bizim tek bir e, gerçekliğimiz var. N B A. N B A sezonu başladı. Gerçekten çok mutluyuz çünkü dört ay, kaç aylık bir boşluktan geliyoruz?
dört ay tabii ki.
dört aylık devasa bir boşluktan geliyoruz. Dolayısıyla e, şu anda bizden daha mutlusu yok diyebilirim.
N B A arası öyle bir ara ki bir de yani önce hadi sezon bittiğinde free agent'tı, draft'ta bir şeyler oluyor ama sonra gerçekten hiçbir şey olmuyor yani.
Aha. Ya yaprak kıpırdamıyor yani.
Antrenman videosu. Yaprak antrenman videosu sadece üç ay. Çok kötü.
E, dün e, dün itibariyle N B A başladı. E, N B A başladı. İlk maçları da izledik. E, bunlarla alakalı programımızda haftalık e, havadisleri vereceğiz size. Maçlar üzerinden gerektiği e, zamanlarda konuşacağız. Ve burada N B A severleri e, bu başlık altında, bu videolar altında toplamaya çalışacağız. Aslına bakarsanız amacımız bu. Diyelim ve e, günün e, anlam ve ehemmiyetine uygun bir e, başlangıç yapalım.
Evet, yeni sezondan ba- konuşalım istersen. Yeni sezondan neler bekliyoruz?
Yeni sezondan.
Ya öncelikle e, yani bu sene Doğu ve Batı herhalde hani herhalde bizim N B A takip ettiğimiz yıllar iki binlerden desen böyle daha yoğun yoğun takip ettiğimiz hani yaşımız el verdiğince iki binlerden bu yana hep herhalde Batı daha kuvvetliydi.
Hı hı.
Doğu'nun hani çok dominant olduğu bir sene var mıdır spesifik olarak düşününce aklıma gelmiyor ama bu seneki kadar da hiç olmadı galiba ya.
Evet. Ama bu sene özelinde. Ya tabii o noktada aslına bakarsan geçtiğimiz sezonun sakatlıkları da bu sezonun, bu sezonun oluşmasında çok büyük etken.
Özel Doğu'da yani Boston'ı tamamen elimine etti.
Evet. Attın kenara.
Yani Jayson Tatum'u zaten kaybettiklerinden sonra Porzingis ve Jrue Holiday'den de çıkmak zorunda kaldılar. E,
Onlar da Apron ikiye takıldıkları için o ikisinden özellikle uzaklaşmak zorunda kaldılar.
evet. E, Tyrese Haliburton gittikten sonra e, Indiana geçen senenin finalist takımını da doğal olarak e, yani en azından bir senelik bir rafa kaldırmak zorunda kaldık.
Ya en azından bir boşluk oluşacak orada kesinlikle.
E, ya onun dışında zaten abi Philadelphia'da diz sakatlıkları <laughs> malum.
Trust the process diyorsun.
Trust the process diyorum. Şeyde iki, iki kıkırdağın arasında sıkışmış bir takım.
Geçen gün geçen gün bir post gördüm. Şey yazıyordu. E, iki bin on sekizden beri Carmelo Anthony N B A'de daha fazla maç oynamış Joel Embiid'den.
Doğrudur. Şaş-, yani şaşırmam.
E, diyelim ve e, şuradan hatta notlarımıza bakalım. Girişimizi yaptıktan sonra sezonla alakalı Ee, ne demişiz? Sakatlıkların etkilerinden bahsettik. Maçlar üzerinden gidelim mi? İlk maçlar üzerinden.
Valla ilk maçlar tabii ki çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü yani iki tane maç oynandı
Ama öyle ama öyle deme. Çok farklı şeyler denendi.
denendi. <laughs> Ee, yani e, Oklahoma City Houston maçı özellikle çok çok enteresan ve son topa kadar yani iki uzatmaya giden müthiş bir maç oldu gerçekten.
Evet. Aha.
Alperen de bu arada gerçekten şaheser performanslarından bir tanesi sergiledi ya.
Alperen modu açtı diyorsun.
Modu açtı. Geçen sene en çok eleştirdiği zaten üçlük sayısı, üçlük kullanım sayısı ve serbest atış yüzdesi üzerinden hani oyundaki belki artık törpülemesi gereken birkaç ufak nüanstan biriydi.
Evet, o, o ayarlardan biriydi.
Abi dün sekizde beş üçlük, on birde on faul attı.
Yani.
Takım da kazanması için her şey yaptı ama hiç dış bula, şut bulamadılar.
Şimdi Houston'ın bence o sıkıntılarına biraz değinmemiz gerekiyor. Çünkü maçı izlerken e, Fred VanVleet'in sakatlığıyla beraber Houston o eli bulabilecek mi?
Fred VanVleet'ten de sonra
Ya da kimden bulacak? Ya bu dış atış e, sorununu kimle çözecek? Orası şu an için bir muamma gibi gözüküyor.
ben aslına bakarsan sezonun hani son bir haftaya kadar Reed Sheppard ilk beş çıkacaklar diye tahmin ediyordum ama bu maça Amen Thompson bir numara, e, Kevin evet.
Aha. N B A tarihin en uzun ilk beşi diyebilir miyiz?
Steven Adams'ı beşe koydular.
Aha.
Kevin Durant, Jabari Smith ve e, yani Alperen dört numara gibi yani devasa dev bir beşle çıktılar.
Evet. Ben, ben böyle bir şey hatırlamıyorum bu arada yani.
Bir numara Amen Thompson normalde dört fizikli abi yani.
Evet.
Ama Amen Thompson sekizde sıfır attı yanlış bilmiyorsam. Yani yanlış hatırlamıyorsam ya yedide sıfır ya sekizde sıfır.
sekizde sıfır at.
Kevin Durant dörtte sıfır.
Aha.
Yani hiç şut bulamadılar dışarıdan. O K C savunması da bir de inanılmaz top kaybına zorladı onları. O yüzden hücumda aslında çok tıkanmış bir e, Houston gördük.
Ama uzatmaya, iki uzatmaya da götürdüler sonuç olarak.
Tabii tabii oralarda götürdüler ki aslına bakarsan Shai Gilgeous-Alexander özellikle ilk yarıda falan hiç standartlarında bir maç oynamadı. İkinci yarıyı ve uzatmaları iyi oynadı ama e, Jalen Williams'tan da onların mahrum olduğunu düşünürsek aslında koparabilecekleri bir maçtı. Kevin Durant'in aptalca faulü diyelim, hani o fake'e zıplaması.
Peki Houston sezon içerisinde o eli bulmak için hamle yapar mı?
Valla bence yapması lazım.
Yapması lazım. Ben de aynı şeyi, hatta seninle de konuştuk geçen.
Hani ne alacaklar bu saatten sonra?
Abi kimden?
Ya Tari Eason dışında takaslayabilecek mi veya takaslamak isteyecekleri kimse kalmadı. Tari Eason'ın expiring kontrat olduğu için söylüyorum. Ama yani ben hala Clint Capela'ya ve Dorian Finney-Smith'e verdikleri çok yüklü kontratların bir yerde o paraları keşke garda verselerdi dedi, dedirtecek bence ya.
Fred VanVleet'in oradaki eksikliği büyük hissedilecek bu arada. Yani takımda zaten akil adam.
Zaten lazımdı. Zaten lazımdı ve guard lazımdı.
Evet.
Yani topu yere vurabilecek, şut atabilecek biri lazımdı. Oradaki de yegane değerli parçayı kaybetmek çok çok büyük bir yük. Bu saatten sonra bunu nasıl kapatırlar bilmiyorum. Yani Tari Eason'ı göndermek dışında ki Tari Eason çok değerli bir oyuncu ama onu çıkartmak dışında başka bir alternatiflerini düşünemiyorum.
Tari Eason şu anki e, pozisyonda belki de ligin en değerli altıncı adamlarından, yani bu takım için çok değerli bir altıncı parça olacaktı. Oradan vazgeçerli ama işte dediğimiz gibi ya burada Kevin Durant'in kariyerinde kalan son iki üç sezon içerisine
Son iki sezon hatta diyelim son yaptığı extension'la beraber iki senelik sözleşme imzaladı.
evet. Ya oraya bir şampiyonluk sıkıştırmak gibi bir muhtemelen, kendisi de muhtemelen bu şampiyonluk şansı için belki de masada otuz milyon doları bıraktı.
Muhtemelen bitirir. Şart yani ve gerekiyor onun için. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya o parayı takımın kalanına harcayın da ben e, müsaade edeyim dedi yani.
Yani dolayısıyla evet. Ki kontratla beraber şunu da söyleyelim e, arkadaşlara.
Masada otuz <laughs> milyon dolar bırakmasına rağmen bugüne e, N B A tarihinde en çok para kazanmış <laughs> oyuncu kontratlar.
Paraların nereden nereye geldiğiyle alakalı bu arada o kadar saçma ki. Ya Dwight Howard geçen gün şeyde gördüm mü bilmiyorum, Twitter'a yazmış kendisi. Ben hayatımda ya ben All Defensive Player olduğumda şeyde M V P sıralamasında ikinci, üçüncü olduğum zaman ben yüz milyon dolarlık kontrat almadım. Şu anda Christian Braun'lar yüz milyon doların üstünde kontrat alıyor.
Bazen Instagram'da falan görüyorum N B A money is different falan. Ya şey mesela N B A'de şu anda N B A'nin en değerli iki yüzüncüsü oyuncu falan, iki yüzüncü oyuncusu falan belki futbol olarak Avrupa'nın en değerli oyuncuları kadar para alıyor.
N B A money is different yani. Abi şöyle örnek vereyim en azından. Mid-level oyuncular Mbappe kadar falan para kazanıyor yani.
Evet. Evet.
Mid-level orta, orta para yani.
Yani on beş yirmi milyon dolarlarla. Dolayısıyla bu noktada Houston'ın e, atması gereken birkaç adım olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yani dış şutu bulmak zorundalar. O
O K C tarafında da değişen pek bir şey olmadığını gördük. Yani bıraktıkları yerden devam ediyor gibi.
savunma olarak da bir de ligin açılış maçı iç sahada belki de en büyük rakiplerinden biri, çok iştahlı ve çok yoğun yirmi iki top kaybı yaptırdılar Houston'a.
Onlar için. Ve aynı şekilde ısırmaya devam ediyorlar.
Aynı şekilde ısırmaya devam ediyorlar. Ben bu seneyi biraz daha ikinci viteste oynayabileceklerini düşünüyorum. Hani şampiyonluğun rehavetiyle bir de normal sezonda artık çok fazla efor harcamamaya yönelebilirler gibi geliyor ama ya çok ya bugünün N B A'ine çok gördüm.
Yüzüğü gördün mü? Yüzüğün içinden yüzük çıkmasına ne diyorsun?
Evet, yüzük şey, yüzük şey, şey.
Yüzükception.
<laughs> Ben dilim dönmedi, sen söyledin.
Ay, ya müthiş yani. Ya bu arada bununla da bahsedelim. Yüzükler her geçen sene ya inanılmaz yani.
Evet, iyi bir kuyumcuyla çalışıyorlar. <laughs> İnşallah batıp da satmazlar onları <laughs> ilerleyen dönem.
Acaba piyasada kaç paraya? Diyelim ve bir sonraki maçı, yani zaten iki maç oynandı. Oraya bakalım.
Yani Lakers Golden State vardı. Ee, Lakers'ın da LeBron'un hani Kasım'ın ortasına kadar oynamayacağını düşünürsek Lakers'ın zaten hani e, atıcı gücünde e, tamamen Doncic'in ve biraz yani yarıda Austin Reaves'in üzerine binmiş bir yük vardı ki ikisi de aslında çok çok iyi maç oynadılar ikisi de.
Evet. Aha.
Yani Luka kırk üç attı galiba.
Ya bu arada maç özelinden değil, bence ilk maçta Lakers'ın neler yapabileceğiyle alakalı bazı fragmanlar da gördük. Bunu hem pozitif hem negatif olarak söyleyelim.
Evet.
Hem Luka Doncic'in üzerine düşecek yük miktarının e, sezon içerisinde korkunç yerlere gidebileceğini tahmin edebiliyorum.
Şu anki takım da çok fazla. Evet. Yani e, beni şu rahatsız etti aslında o maçı izlerken. Hani Luka ve Austin Reaves'in ne kadar iyi maç oynadıklarını gördük ama işte Hachimura dokuz top kullandı, Ayton on top kullandı. Diğer yan parçaların hepsi üç top, dört top diye. Yan parçalardan biraz beslenmedikleri sürece, biraz kolektif bir şey yapmadıkları sürece başarılı.
Bulmaları lazım.
Sen at ben ata döndüğü zaman o doğru bir formül değil.
Ya
Ha, Luka biraz buraya itiyor takımı. Bunda da bir sakınca yok ama yan parçalardan beslenmediği zaman zaten siz savunma anlamında iyi bir takım değilsiniz. Yani iyi bir materyaliniz de yok. Özellikle beş numaraya da DeAndre Ayton'u koyduktan sonra hiçbir direnç koyma şansınız yok.
hı hı.
Bu formül bana çok sürdürülebilir gibi gelmiyor şu aşamada.
İşte LeBron'un oradaki sakatlıktan sonraki sürecinde belki yükü...
LeBron da bunları çok değiştirecek profilde bir oyuncu değil ama yan parçaları belki beslenme anlamında daha fazla bir, bir el daha eklemiş olur. Çünkü topu hakikaten yere vuracak üçüncü oyuncu yok.
Evet.
Yani Gabe Vincent'lar mı vereceğiz topu yani?
Maalesef işi oraya kalacak.
Jack, Jack, Larav, Jack LaRavia'ya mı verelim yani?
Yani şeyden de hani Lakers sayfasını kapatmadan önce <laughs> DeAndre Ayton'un da yine kimseyle dokunmak istememesi, temastan inanılmaz kaçtığı pozisyonlar vardı.
Evet ya. Ya ama ona aynen.
Herkes birisi gibi kaçıyor yani.
Bir tane şeyde ikinci yarıda bir tane pozisyon var ya, böyle şeyden savunmacısından fake'le kurtuldu böyle. Abi onu da artık iki elle vur içine istiyorsun.
Onu da vur yani. Hayır abi, böyle bırakıyor.
Vur istiyorsun. Öyle böyle.
Ya o da kendi özellikleri olan bir bakalım.
Çok çok değerli özellikleri var.
Çok değerli özellik.
Ligin belki de en iyi çember altı ve çember çevresi bitirici.
En yumuşak dokunuşlarından birine sahip belki.
Evet, o, o fizikteki biri için ama ama karakter saçları bakamadım.
Saçları da korkunç olmuş.
Bakamadım yani.
Diyelim ya Lakers'ı bu sezon içerisinde muhtemelen çok konuşacağız zaten. Evet. Yani onlarla alakalı yani çok daha drama döner.
Golden State de bu arada e, özellikle Kuminga'yı bu maç o kadar iyi efektif kullandılar ki seninle daha önce de konuşmuştuk bu arada e, eski kanalda program yaparken e, o Al Horford transferiyle beraber aslında Kuminga'nın kalmayacağını vesaire düşünüyorduk ama hem Al Horford bench'ten geldi, Kuminga da yani ikinci, üçüncü, bir, üçüncü çeyrek oynadı Kuminga, yani akıl alır gibi.
Telkin ettiler onu. Eğer buna benzer ya tek maç üzerinden konuşmak çok doğru değil ama geleceğe dair bir provizyon olması açısından evet.
En azından bir rolünü iyi tanımlamış olmaları açısından eğer ki öyleyse, çünkü bu takımın gerçekten çok büyük bir gençlik ateşine ihtiyaç var. Kadro çok yaşlı.
Tek genç ya.
Yani Jimmy Butler bu arada yürüyerek otuz bir falan attı yürüyerek. Sadece foul çizgisine gide gide.
Ama onun da o yükle mücadele ediyor olmasını biz istemeyiz yani.
Evet.
Yani şey de ister.
Curry'nin artık kariyerinin geldiği noktada Draymond falan derken Brandon Podziemski ve özellikle Jonathan Kuminga'ya çok çok büyük bir rol düşüyor burada. Yani onların bu enerjiyi, bu atletizmi katmak zorundalar. Buddy Hield'dan da bu arada müthiş bir şut katkısı aldılar bu maçta. beş tane şut attı.
Evet ama ondan her zaman ne alacağını çok iyi bilememekle birlikte.
Evet. Her zaman şut atacağından emin oluyorsun da e, Golden State'in ama iyi gördüğümü söyleyebilirim ben.
Evet. Ne kadar atacağımla alakalı. Evet, ben de o tahminimden iyilerdi. Ee, diyelim.
N B A'deki son kısa beş furyasına devam ediyorlar.
Evet. Yani bir Houston'a bakıyorsun, sonra dönüyorsun Golden State Warriors'a bakıyorsun.
Yani en uzunu, e, Golden State'in en uzunu Houston'ın en kısasından daha şey, Al, şeyden, Amen Thompson'dan kısa.
Evet, Draymond Green iki sıfır bir kısa. İşte bu basketbol arkadaşlar. Biz bu arada bu oyunu açıkçası bundan seviyoruz. Yani iki farklı ekolü sahada görmek gerçekten çok ilginç.
Abi bir şey zor ama bu arada kısa beş artık bir dönem çok e, popülerdi ama çok terk edilmiş bir fikir artık.
Artık herkes ikinci uzunu, hatta üçüncü uzunu dahi.
Evet, yani boyunu aslında Bogdan Tanjevic'in şey mutluluğu gerçekten.
Aynen. Diyelim ve burada sezon içerisinde bence bir iki takımdan ya bunları tabii biz sezon içerisinde defalarca bu takımlardan bahsedeceğiz. Biz bu programa haftada bir bölümü tabii kesinlikle çekiyor olacağız.
Olağan şüphelilerden konuşalım.
Fakat burada bahsedelim, bahsetmemiz gereken, gereken bir iki tane takım var. Özellikle bunları Doğu ve Batı olarak bölersek hızlı bir şekilde istersen Batı'da bu sezon kime dikkat etmeliyiz dersek onları sen bize bir bahset.
O K C'yi söylediğimiz için onun bir daha üstünden geçmiyorum. Valla e, onun dışında Denver çok iyi bir takım kurduğunu düşünüyorum. Denver eğer ki bir kaza bela, yani sakatlık vesaire yaşamazlarsa.
Michael Porter'a tekmeyi atıp Oradan.
Yani Cam Johnson'a geçer. Cam Johnson aslında rebound özelliği haricinde Michael Porter'ın hemen hemen yaptığı her şeyi yapıyor. Belli şeyleri de daha iyi yapıyor. Sadece o kadar iyi bir reboundçu değil.
Bir de sahada kalıyor.
Evet. Evet.
Her şeyden önce.
Topu biraz daha iyi yere vurabiliyor bir de her şeyden önce. Biraz daha iyi bir savunmacı. Hani çok çok değerli bir parça yaptılar. Ayrıca kontrattan sağladıkları tasarrufla yıllardır kanayan yaraları, bench şutörü, Tim Hardaway Junior'ı, oradaki kimyası çok iyi tutmuş.
E, tabii. Ki o pinti sahiple yani.
E, çok iyi bir mühendislik yaptılar ama bunu söylemek lazım. Ve o sadece kimyası orada tutmuş Bruce Brown'u ekleyerek e, yedek pivot yine keza hep yıllarca konuştuk. Oraya da Valanciunas'ı ekleyerek bence derin ve iyi bir kadro kurdular.
Aynı zamanda şunu da söyleyelim ki Denver en azından neyin eksik ve neyin hatalı olduğunu teşhis etmişler.
Doğru.
Ve merhem.
Değiş, değişen yönetim bu arada değişen sportif direktör Calvin Booth'tan sonraki yönetim bunu zaten doğru şekilde odaklandığında göstermiş oldular. Çok iddialı olacaklardı. Seninle çok ayrıldığımız Clippers var. Onu da biraz anmak istiyorum.
Ya abi Clippers'ı sen al. Ben neyini alayım ya Clippers'ın?
Yani Clippers,
Ya Clippers'ın e, Kawhi Leonard'la sezonu bitirip bitiremeyeceği bile meşhurken yani.
Kawhi Leonard'ın ne ceza alacağı bu arada hani bilmeyenler onu çok detaylı inceleyebilirler. Orada uzun uzun bahsetmeyelim ama bir dolandırıcılık <laughs> muhabbetinden kaynaklı olarak kara para muhabbetinden ötürü.
Müthiş hikaye bu arada. Müthiş hikaye. Bu arada şey gibiymiş yani, o Fenerbahçe'nin bir tane topçusu var şu anda forvet.
John Duran.
Hayır diğeri. E, beyaz saç, şey boyalı saçlı olan.
Enes dedi. E, yok kim var benim?
Eskiden Beşiktaş'ta oynuyordu.
Cenk Tosun. Kim o?
Hayır, Cenk Tosun'un yanındaki oyuncu.
Anderson Talisca mı?
Talisca. Talisca futbol şey parayı çok severmiş.
Öyle.
N B A bunun N B A'ye translate olmuş hali de Kawhi Leonard'mış bu arada. Ben de bu bilgiyi yeni öğrendim.
Evet.
N B A ortamında parayı en çok seven oyunculardan biriymiş.
Hiç öyle de bir personası yoktu yıllarca ama demek ki burada gördük yani.
O ya şey yani parayla hala kafayı bozmuş bir adam.
Doğru.
Dolayısıyla hani bu e, bu iş daha çok su kaldırır deyip Los Angeles e, Clippers'ı tokatlayalım buradan.
Evet. Aynen. Yani Bradley Beal'ı eklediler, John Collins'i eklediler, yedek uzun olarak Brook Lopez'i eklediler.
Ben severim John Collins'ı. Fantasy Ligi'nde çok kullanmışım.
Bradley Beal için de bence iyi bir ortam var orada. Çok çok iyi bir savunma materyali var bu takımda. E, bence de çok değerli abi. dokuz on tane oyuncu var. Chris Paul, e, Derrick Jones Junior, Bogdan Bogdanovic.
Evet. Ligin en yaşlı birinci takımı.
Yani çok derin bir Chris Dunn, çok derin bir kadro var. Ben bu sene çok iyi gitmelerini bekliyorum yani.
Başka kimi not aldım buraya? Houston'dan bahsetmişsin. Ondan ya onların rekabetçi olacağı zaten kesin.
yüzde yüz yani şu anda Batı'nın en azından en iddialı üç takımdan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Ama tekrar altını çizelim. Şut problemini ve biraz daha doğru top yönlendirmeyi kurmaları ve o, o hiyerarşiyi daha iyi.
E ama koç o konuda mahir sonuç olarak.
Bunu, bunu Reed Sheppard'a mı vereceğiz? Bunu ya dün bu arada bir maçta bir sekans vardı. Ee, Kevin Durant tepede ikili sıkıştırmayı etrafında Tari Eason, e, Josh Okogie bu yerde.
Gördüm. Atacak adam yok.
Ve yani böyle Kevin Durant bir ara şey yaptı. Amen Thompson vardı. Amen Thompson sekize sıfırdı. Verince bomboş kullanmadı. Yani bu artık günümüz basketbolundan çok çok uzak bir gerçek.
Yok.
Burada doğru beşleri daha iyi seçmek lazım.
Yani her, her takımda bu atıcılardan üç beş tane varken Houston'da bir el dahi olmaması
Çok şutöre ihtiyacı var. Siz başka bir şey planlıyor olabilirsiniz. Bunda da bir sakınca yok. Planınız işe de yarıyor olabilir. Ama en azından asgari düzeyde bunu yerine getirmek zorundasınız.
kesin.
En iyi ikinci şutörünüz Jabari olmamalı yani.
Başka bahsettiğimiz Doğu'da evet.
Doğudakiler var. Doğudakilere geçebiliriz.
Ya Doğu'nun da durumu biraz içler acısı. Orada şampiyonluk için adını geçirebileceğimiz takımların iki tanesi maalesef e, o sohbetten çıktı. Left the chat oldu yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Daha da komiğini söyleyeyim. Mesela şimdi Atlanta takımını düşünelim. Atlanta şu anda veya Orlando takımını düşünelim. Bunlar neredeler sence hiyerarşide?
Orlando en tepeye çıktı hiyerarşi.
üç dört diyebilir miyiz?
İki bile diyebilirsin. Yani tamam.
Hani iki hadi New York'la Philadelphia, şey New York'la e, Cleveland'ı biraz daha ayıralım.
Cleveland'ı tamam üç dedin.
üç dört diyebiliriz. Hani sağlıklı olursa Philadelphia falan diye. Şimdi Atlanta takımını dörde beşe yazıyorsak Atlanta takımının Batı'da play-in oynama bir ihtimali bile düşük.
Doğru.
Ben sana söyleyeyim. Bu arada çok iyi iş yaptılar off-season'da.
Çok haklısın.
Ama Batı'da play, play-in iddiası bile düşük. Yani orada play-in'de atıyorum şeyler kalacak abi. Memphis kalacak.
Ha, tabii tabii tabii.
Ee, ne bileyim bir hani Sacramento kalamaz herhalde de yani o, o boyut var abi. Yani o yüzden e, Doğu, Doğu çok açık. Ol, hiç olmadığı kadar açık. Orlando da biraz aslında bunu düşünerek zaten all-in yaptı ya.
Evet, e, orada da zaten Orlando gerçekten hem e, kontratlı tabii bir de biraz fazla da verdi kontratları.
Dört oyuncuyu kapattı. Fazla da verdi.
Herkesin yani gönlünü hoş tutacak kontratları verdi. İşte Banchero'ya olsun, Wagner'e olsun.
Banchero'ya vermelerinde bir sakınca yok ama bence Jalen Suggs'a biraz fazla verdi.
Jalen Suggs'a fazla ver. Ya orada o pazarlıklar yapılmadı.
otuz değildi yani.
Ha, e, aynı şey için e, aynı sınır bunun için de söyleyeyim. Orada da bir teşhis yapıldı. E, geçtiğimiz sezon e, Orlando'nun en büyük eksiğini belki de ligin en iyi atıcısıyla çözdüler.
En iyi atıcısı demek biraz iddialı ama en azından onlara savunma kimliğine zarar vermeyecek. İkinci bir ha, ha iyi atıcılarından biri değil hadi.
Abi en iyi atıcısı niye diyemeyesin ki? Hem miktar olarak bir tanesi. Peki.
Hani elit atıcılarından bir tanesi.
Aha.
Ama en azından savunmada onlara bir defo vermeyecek. İkinci bir top yönlendirici olabilecek.
Aha.
Uyumlu, rolü iyi tanımlayabilecekleri.
Evet.
Ne, bu piyasada bu profil oyunculardan bu arada çok az var.
Evet.
Hani atıyorum şimdi Anfernee Simons'ı da alabilirsin ama Anfernee Simons senin savunma sisteminde çok büyük bir gedik yaratabilir.
Doğru.
O yüzden çok doğru bir parçaya gittiler. Çok da pozitif görüyorum ama takımın tavanı şampiyonluk mu dersen değil. Yani o yüzden onlar da e,
Yani evet. Ve pişmediler. Mesela biz şampiyonluk hikayelerinde hep ne görüyoruz? Birinci tur eleniyor, ikinci tur eleniyor.
bir o ama onlar için şu anda onlar için şu anda zaten bu arada Doğu finali falan yaparlarsa veya Doğu ikinci turu yarı finali yani oralarda iyi bir mücadele ederlerse onlar bunu zaten galibiyet sayacaklar.
Doğru.
O yüzden onların zaten salt bir şampiyonluk adayı olduğunu iddia etmek zor. Bu yollardan geçmiş olanlar diyelim Cleveland ve New York var.
Yok.
New York bir hoca değişik, koç değişikliği yaptı ki bence gereken de bir değişiklikti birazcık.
Hı hı.
Ee, o yüzden onların onlar da biraz bu arada geçen yıllarda hep konuşuyorduk. İnanılmaz dar kadroyla oynadıkları ve geçen geçen yıl Indiana ve O K C bize bir şey öğrettiyse o da neydi?
Orayı çok genişlettiler bu arada. Çok da oyuncuyla oynamak.
Çok kaynaktan beslenmek ve bench'ten en azından N B A oyuncusuna benzeyen oyuncular getirebilmek çok önemli değil.
Fayda alabilmek.
Onlar da Jordan Clarkson gibi Guerschon Yabusele getirdi.
Tek tek oyuncu getirebildiler ya. Şey McBride, Miles McBride'dan başka E, yedinci bir el bulabildiler mi?
Miles McBride. Yok, bulamadılar.
Abi, yani bu, bu şekilde zaten bu başarının bu galibiyet Eh.
Mitchell Robinson bir de yani. Hani o da şeyse yani yürüyebiliyorsa.
Ee, burada ismini de geçirmemiz gereken bir de Cleveland'dan istersen ufakça bahsedelim. Onlar bir aslına bakarsan bir yapı.
Running back yaptılar İngilizce Amerikalı tabiriyle.
Evet.
Ee, sadece Ty Jerome'u kaybettiler.
Aha.
Ty Jerome'u yerine de Lonzo Ball'la doldurdular. Ne oranda doldurdular bilmiyorum ama normal sezon ortalama, şey normal sezonda aslında geçen yıl kattıkları. DeAndre e, Hunter'a belki daha büyük bir rol verecekler. Max Strus da bu arada çünkü sezona sakat giriyor. E, ama orada o
Ama onların playoff'taki başarısızlıkları da onların önünde bence devasa bir engel olarak hala duruyor.
devasa bir engel he, ve hep çok yani. Hep orada boğuluyorlar.
Evet. Ya mesela sezon içerisinde çok iyi gördüğün, ya mesela ben bilirsin benim en sevdiğim oyunculardan birisi Jarrett Allen'dır.
Evet.
Ya abi playoff'lardaki hali ne oluyor ya?
Ya geçen yıl çok kötü de oynadı diyemeyiz aslında.
Ama ondan önceki sene
Ama takım çok dağıldı abi psikoloji. Önceki sene çok kötü, çok kötü. Onu anma bile yani.
yani orada orada bence ya bilmiyorum, orada da bir akil adam eksikliği. Atıyorum mesela bir Mike Conley. Örnek veriyorum şu anda.
Ha.
Orada öyle bir oyun yani bir eksiklik var ve yani orada o eksikliği kapatabilecekler mi sezon içerisinde göreceğiz.
on sene önceki maçtan gerek. Ee,
Onlar da böyle altmış galibiyete falan gitmek niyetleri bence bu sene yok.
bu sene altmış mı galibiyete gitme niyetlerinin olup olmaması da değil mesele.
Ama
Zaten sahaya çıkarlarsa altmış galibiyete giderler yani.
evet, alacaklar.
O yüzden
Çünkü maçları da çok kolay kapatıyorlar.
yani şöyle söyleyeyim, şu anda Doğu'da herhalde üç tane ma- şeyde on tane galibiyeti falan sadece salona gelerek alabilirsin gibi bir durum var.
Aynen.
Yani Doğu'daki çok kötü takım. Şimdi abi bu seneki Washington'a, bu seneki e, Brooklyn'e falan baktığın zaman hakikaten N B A takımı değiller yani. N B A takımından uzaklar.
Doğru.
Yani böyle e, derli toplu bir basketbol oynarlar mı bile demiyorum yani.
Evet, orada Atlanta'nın belki biraz parlama, parlayacağını düşünebiliriz. Onlar da gerekli hamleleri yaptılar.
Yani Philadelphia e, şeyler olursa, yıldızlar arka arkaya ucuca dizilirse, ucuca dizilirse, Joel Embiid e, şok terapi alırsa falan filan belki diyebiliriz ama.
Oraya hiç hiç. Hiç. Aynen kardeşim, aynen. Aynen. Dizlerine iğne falan batırırlarsa.
Ha, şunu da söylemek lazım. E, geçtiğimiz yıllara göre biraz daha heyecanı düşük bir lige başlıyoruz diyebiliriz. Bunda sakatlıkların da etkisi var.
Evet.
Bunda Doğu Batı'nın çok kopukluğu var.
Doğu Batı dengesizliğini.
Ya tamamen böyle iflas olmuş birkaç yer. İflas derken kadroyu tamamen böyle iğne kemiğine boşaltmış bir sürü takım olduğunu düşündüğüm zaman bir tık heyecan düzeyi o yüzden az gibi görüyor olabiliriz ama e, N B A basketbolu bizi bir şekilde içine çekecektir ya bir şekilde.
Hı hı. Hı hı. Ya biz biz e, öncelikle arkadaşlara da şundan bahsedelim. Biz bu programda bütün takımları elimizden geldiğince masaya yatırıp değerlendirmeye çalışacağız.
Bu, bu programda, bu programda konuşursak bu arada otuz takımı zaten saatler alır.
Dolayısıyla
Kimseyi de öyle sıkmak istemiyoruz ama yüksek frekansta hepsini muhakkak konuşacağız.
yo ama e, izleyicilerden ben e, yorum olarak e, konuşulmasını e, istedikleri ya da destekledikleri takımları yazmalarını rica edeceğim.
Evet.
Çünkü bizim yani bu konuda E, bu sizlerden geri gelen e, feedbacklerin bizim için çok değerli olduğunu söylememe gerek yok.
Çok değerli.
Dolayısıyla yorumlar kısmında hepinizle buluşup e, şahsen de e, cevaplayacağız gibi görüyorum.
Evet. Evet. Bu sene hadi bir tane de ben sana bir soru sorayım, sonra da kapatalım programı yavaştan.
Heh, tamam.
Bu sene başarılı olmasını istediğin ve zincirleri kırmasını istediğin bir takım var mı? Sen gerçi demin Cleveland'a biraz onu yanladı gibi.
Ben fantezi takımımda kimler varsa onların zincirlerini kırıp gelmesini
Onlar. Benim bu arada dört tane fantezi takımım var. O yüzden, o yüzden her takımın zincirleri kırması gerekiyor.
özellikle özellikle benim hani başarılı olma gönülden e, benim Cleveland diyorum çünkü en sevdiğim beş oyuncunun ikisi orada.
Gönülden soruyorum. Cleveland mı diyorsun?
Donovan Mitchell ve e, Jarrett Allen. Dolayısıyla benim onlarla bir ufak da olsa bir gönül bağım var. Umarım da Los Angeles Lakers'la kontratı bittikten sonra bir farewell tour olabilir diye düşünüyorum arkadaki beyefendiye.
Bir...
<laughs>
Onu bu sene şutlayacaklar galiba zaten sene sonu galiba.
Şutlayacaklar. Yani dolayısıyla benim özellikle hani Orlando'nun başarılı olduğunu görmek isterim. doksanlardan beri, yani iki binlerin başından beri N B A resminin dışında kalmış bir takım olarak. Onların da başarılı olduğunu görmek isterim ama onun dışında bu ikisi, bu iki takım dışında hani özellikle öyle bir e, şeyim yok.
Benim gönül bağım yıllardır beni bilen bilir Oklahoma'dır.
Ama onlar şampiyon oldu artık yani.
Oklahoma olduğu için, olduğu için onlara bir daha söylemeyeceğim. Bu sene de başarılı olmak istediğim takım, olmasını istediğim takıma da Minnesota diyeyim. Artık ben Anthony Edwards'ın biraz daha süperstarlığını perçinleyecek bir performans göstermesini çok dilerim.
Gökey için de ben New York'un olmasını e, diliyorum.
Ya.
Çünkü ya onlar bu arada Jalen Brunson'ın bir artık bir mükafatlandırılması, Karl Anthony Towns'ın bu e, kariyerinde bir yıldız olarak gelmesi, evet, çıkması lazım ama orada da tabii e, önümüzdeki hafta konuşuyoruz.
Artık evet. Yum, yumuşak adam şeyinden biraz daha arınabileceği bir durum.
New York'u da bence masaya yatıralım. O noktada onlar da bence bir yürüyüş yapacaklar. Yine deep deep playoff run yapacaklarını düşünüyorum.
Evet evet. Onların da yine hem kadroyu zenginleştirmeleriyle hem de Doğu'nun boşluğuyla zaten ilk iki koltuğu daha kolay alabilecekleri için bu, bu seferki Thibodeau dönemi gibi zaten böyle yara bere içinde playoff'a gelmelerini gerektirecek bir durumları olmayacak gibi geliyor.
Evet. Ya bir de basketbolun Mekke'sine şampiyonluğun gitmesi kadar değerli bir şey olamaz.
Final oynatmak ya da en azından.
Dolayısıyla ya bu en azından o basketbol Madison Square Garden'a, e, evine, Mekke'sine geri dönmeli. Final olarak dönmeli.
Evet. Evet.
Yani Batı finali ya da Doğu finali, Doğu finali demiyorum.
N B A'in izlenme, N B A'nin hep izlenmelerini falan konuşuyoruz.
N B A finali olarak.
Orada bir final serisi falan oynansa zaten bu arada ortam falan çıldırır, delirir yani.
Yıkılır. Yıkılır yani.
Ee, sizler de lütfen e, başarılı olmasını istediğiniz, gönlünüzden geçen, şu, ulan şu takım çıkış yapsa çok hoşuma gider be dediğiniz takımlar varsa yazarsanız bizi çok memnun edersiniz diyeyim.
Değil mi? Hadi kapat.
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere. Ee, N B A'yi de burada konuşmaya başladık. Sizlerin de katkılarıyla beraber bunu sürdürmek istiyoruz. Hep barbar spor futbol konuşmayalım. Biraz daha renk gelecek, kaliteyi arttıracak.
Yani bu adam basketboldan da anlıyor.
Evet, ben Fatih Karagümrük yorumlamak <laughs> istemiyorum daha fazla. O zaman görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.